Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomda arkadaşlar yepyeni bir videomda bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir günümü nasıl geçiyorum diye arkadaşlar bir video çekiyorum arkadaşlar. Onun için arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 41 abone teşekkür 41 abonedeyiz. 50 aboneye doğru sürükleyelim hadi be. 50 abone olalım artık hadi be. Siz de çok abarttınız. 50 abone olalım arkadaşlar. Sürprizlerim var yani arkadaşlar. Bugün bir günümü nasıl geçiriyorum diye video çekiyorum arkadaşlar. Yani böyle 24 saatimi nasıl geçiriyorum diye video çektim. Video çekiyorum. Canım sıkıldı, video çekiyorum dedim arkadaşlar. Ben nasıl videolar çekiyorum arkadaşlar? Ne yapıyorum mesela? Oyun oynuyorum arkadaşlar. PlayStation falan oynuyorum bazen. Bazen arkadaşlar anlatacağım. Zaten bazen tablet oynuyorum. Tablet ekran kaydını alamam şu an. PlayStation oynuyorum. Bazen kitap okuyorum. Derslerimi takip ediyorum. Bu üzerinden canlı derslere giriyorum arkadaşlar. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz? Ona göre yorumlarınıza bakacağım, okuyacağım. Ve yorumlarınıza kalp atacağım. Ve yorumlarınızda yorum yazmayı da unutmayın. Videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar televizyon izlemek. Mesela arkadaşlar ben televizyondan ne izliyorum? Şöyle bir şey dersek. Açıyorum arkadaşlar. Bazen Kanal D, bazen ATV, bazen şu bu dinliyorum arkadaşlar. Şimdi ben şey açacağım. YouTube'da izliyorum arkadaşlar. Bazen YouTube'da izliyorum. Televizyonda mesela. Nasıl olsa zaten şeyi de var. Hiç sıkıntı olmuyor arkadaşlar. İnternete bağlanayım arkadaşlar hemen. İnternet şimdi gelir hemen arkadaşlar. İşte bu saatimi bunlarla geçiriyorum. Bazen arkadaşlar dışarı çıkıyorum. Bazen kendime oyun oynuyorum. Bazen odaya geçiyorum. Tabletimde oynuyorum arkadaşlar. Bunlar yani arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya şifreyi göstermeyeceğim. Çünkü no çarşaf yapabilirsiniz. Yani internet oraya bağlanmaz da Malika arkadaşlar beni takip ettiği için. Şimdi arkadaşlar ben bunun şifresini bilmiyorum. Şimdi bir dakika. Bu kendi kendine bağlanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hemen ben bir günümü nasıl geçiriyorum diye tabii ki de derseniz kitap okuyorum arkadaşlar. Bazen de kendi şeyimi izliyorum arkadaşlar. YouTube kanalımı falan şeyler falan. Hemen size izleteyim arkadaşlar. Şöyle izleteceğim, YouTube falan izleyeceğim arkadaşlar. Bir günüm yapacak bir şey yok zaten, öyle geçiyor zaten arkadaşlar bir gün. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurada telefon göstereyim.
Şöyle arkadaşlar YouTube'a girelim. Şöyle arkadaşlar şimdi YouTube'dan şöyle bakmayın arkadaşlar hemen. Çünkü orada Gmail'im olduğu için direkt YouTube kanalıma girdim arkadaşlar. 41 abonem var arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere. Şu videolara tıkladım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu arada Tuzak 613 görüntüleme. Çok teşekkür ederim. Tamam, çok güzel olmuş. 1000 görüntüleme de lütfen izlensin. Ve lütfen izlensin. Biz 41 abone özel ne emekler verdik ne şeyler verdik arkadaşlar. Yine izlensin arkadaşlar. Şu an 4 dakikadır kayıttayım. Yaklaşık 4 dakika, evet. Şu an arkadaşlar dilerseniz 3 tane şarkım var. Bayağı videolarımı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Arkadaşlar ben video silmiştim yani bayağı bir video falan silmiştim. Yani tam olsaydı 30-40 videom olacaktı yani arkadaşlar. O yüzden onları tabletten çekiyorum. Arkadaşlar ilk defa şimdi yorumlara bakalım arkadaşlar. Şimdi şurada bak arkadaşlar, şurada bir sürü, burada şurada bir sürü yorum var. Bakın. Şöyle bir sesini açalım arkadaşlar. Girelim şöyle bir dakika. Açılacak zaten şimdi. Hadi.
Let's go get him.
Şöyle durduralım. Arkadaşlar bakın yorumlara bakın. Bir sürü yorum gelmiş. Abone olun yazdım. Abone ve like atmayı unutmayın yazdım. Arkadaşlar bakın. He Lord Enzer kupanın üstündeki. He inandım yazmış arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir günümü sonra buradan geçirdikten sonra arkadaşlar buradan çıkıyorum arkadaşlar. Diyelim şuradan EBA var mesela. Şurada bakın EBA ile Zoom var. Diyelim ikisine giriyorum arkadaşlar. Bazen de benim kendi tabletimden Instagram falan bakıyorum bak. Burada annemin telefonu. Burada hiç oyun yok arkadaşlar. Bazen kendime buradan müzik dinliyorum arkadaşlar. Bir günüm yani böyle geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci olarak kitap okuyorum. Yani kitap okumayı da hiç hiç unutmam arkadaşlar. Yani kitap okumak sizi geliştirir, sizi şey yapar. Sizi şey yapar yani kitap okumak. Bayağı iyi kitap okumak. Kitap okumayı mutlaka mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tabii ki de oyunum var tabii ki de. Hemen oyunu mesela ne açalım arkadaşlar? Bir tane GTA 5 falan açabiliriz. Yani o iyi olur GTA 5 açarsak. Şöyle bir düz dursa. Heh, arkadaşlar. Şöyle birazcık çevireyim şu tarafa doğru. Yarımda saydım kalbim kurşun. İşte bir günümü böyle geçiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.